Ağzını yerim. Çok teşekkür ederim. Cemre'nin poklu. Ne? Arkadaşlar öyle şeyler yapmayın. Ayıp. Ben de bir an okuyorum fan sayfası falan filan diye. <laughs> Yapmayın. Teşekkür ederim ama gerçekten hiç böyle şeylere gerçekten hiç gerek yok aşklarım. Ağzınızı yüzünüzü ısırırım bakın. Bakın. Yoğurtlu ayran içer misiniz? Bir YouTube videosunda ben ne diyorum? İçecekleri karıştırdık şimdi. <laughs> Buraya benim gözlerim bağlı. Tadına bakıyorum. Yoğurtlu ayran. Ayranlı süt. Yoğurt ve ayran ve sütün birleşimi. Hayat bir gün çok teşekkür ederim. Hala burada.